Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün e, göstericiler konusuna devam edeceğiz. Bugünkü konumuz, hemen yazalım. E, gösterici, gösterici değişkenlere ilk değer verilmesi. Verilmesi. Şimdi bunu aslında daha önce de gösterdim. Ama burada ileriki e, bugünkü anlatacağım konuda kullanacağımız için özellikle bir daha gösteriyorum. Int numbers dedik. Bakın bir, üç, beş, yedi, dokuz. Kapattım. Şimdi arkadaşlar ben numbers'ı bir e, değişkene atamak istersem o ancak şu şekilde, o değişken şu şekilde olur. Int yıldız ptr eşittir numbers. Yani arkadaşlar numbers dizi ismi int yıldız tipinden bir değer taşımaktadır. Adres değeri. Onu da ancak int yıldız tipinden bir ptr değişkenine atayabilirim. Yani gördüğünüz gibi ptr değişkenine ilk değer verdim. Hemen arkadaşlar bunun ardından şunu gö- göstereceğim. O yüzden bunu anlattım. Dizilerin işlevlere, yani fonksiyonlara, aslında fonksiyonlara göstericiler yoluyla geç, geçirilmesi. Göstericiler yoluyla geçirilmesi. Bakın arkadaşlar, şimdi ben şu int numbers'ı alayım. Ben bu şekilde bir dizi tanımladım. Ama bu dizinin bu diziyi ben burada ya, tek tek elemanlarını yazdırmak istiyorum. Bakın bir for döngüsü için bir i değişkeni tanımlarım. For i eşittir sıfırdan i küçük kaç tane eleman? beş eleman artı artı i. Hemen printf ile bakın printf ile yüzde d, hatta şöyle evet yüzde d inci eleman eşittir yüzde d ters bölü n i derim. Çünkü i'inci elemanı ve bakın şu şekilde ulaşabilirim. Hiç P T R'ye falan atamadım. Bakın. Zaten köşeli ayraçın e, şeyleri e, kullandığı ilk önce sol tarafındaki eleman bir adres olması gerekiyordu. İçindeki elemanda bir sayısal değer olması gerekiyordu. Numbers bir adres. Bakın o adresin i'inci elemanına ulaşma. Bakın bunu bir çalıştıralım. Hemen project build diyorum.
Bakın. Sıfırıncı eleman bir, birinci eleman üç. Tek tek yazdırdım. Peki arkadaşlar, ben main'in içinde yaptım. Ama main içi dolmaması gerekiyor. Çünkü main zaten programın başladığı ve başladığı yer. Bütün kodları bunun içinde yazamam. Kodları parçalamam parçalamam gerekiyor. Onun için fonksiyon yazmam gerekiyor. Ve bir fonksiyon yazacağım. Şimdi void show <clears throat> array dedim. Şimdi parametrelerini yazmadım. Şimdi arkadaşlar, birincisi ben bunu göstermek için o diziye ihtiyacım var. Değil mi? Diziyi adres olarak almam için ne tanımlamam lazım? Int yıldız. Ne diyelim? Array diyelim. Hatta p array diyelim. Peki ben bu döngüyü o fonksiyonun içinde çalıştıracağım. P array'in uzunluğunu bilebiliyor muyum? Int dizilerde bulamam. Evet, o zaman ne diyeceğim? Int size. Evet arkadaşlar. Şimdi bu for döngümü, bakın şu int i'yi de for döngüsü elemanı da şuradan kesiyorum. Bakın. Buraya aldım. Şimdi <clears throat> dizim bu artık. Değil mi? Diziyi buna atayacağım çünkü. Direkt adresi alacak. Dizinin adresini aldım. Şimdi numbers değil de artık p array. İyi de. Peki beş ben bilemem ki bu fonksiyonun içinde buradaki main'de tanımladığım bir dizinin uzunluğunu bilemem ki. O yüzden size beş değil de size yazacağım buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Bir fonksiyonla bir diziyi yazdırmak için fonksiyonu kodladım şu an. Şimdi show array'i çağırayım hemen dizinin altında. Bakın. İlk önce <clears throat> int yıldız tipinden bir e, bir değer alması lazım. O da ne? Dizilerin isimleri zaten adreslerinin başlangıcını belirtiyor. Sonra size. Dizim kaç elemanlı? beş elemanlı. Gördünüz mü? Şimdi bir daha çalıştırıyorum. Bakın. Şurayı kapatıyorum. Bir daha çalıştır. Bakın. Sıfırıncı eleman bir, birinci eleman üç. Gerçekten şuradaki numbers dizisini yazdırdı. Ben şimdi arkadaşlar bu show array'i bir daha kullanabilir miyim? Kullanırım. Bakın int yeni bir <clears throat> e, dizi tanımlayacağım. Total total diyelim.
Bakın hemen yirmi pardon on birden başlayayım. on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, kaç? <clears throat> yirmi bir, yirmi üç diye gitsin. Kaç elemanım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanım var. Hemen show array'i bakın yine kullanıyorum. Farklı bir dizimde. Int yıldız tipinden. Totalim ne? Int yıldız tipinden bir, değil mi? Değer taşıyor. Yazdım. Size'ım ne? Kaçtı size'ım? Demin saydık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Alın bakın. Show array fonksiyonu çağırdığımızda total bir adres değeri taşıyor. Gidecek P array'e o değeri atayacak. Gelecek yediyi size'a atayacak. Değil mi arkadaşlar? Aslında şurada bakın şunun içine, yani daha doğrusu burada yaptığı işlem ne? Bakın şuraya açıklaması. P array eşittir. Dizimin ismi neydi? Total. Total. Atadı. Göstericiye değer atadık. İlk değer ataması gibi düşünün. Size'a da ne atadı? yedi atadı. Gelecek yazdıracak. Bakın. Çalıştırayım. Bakın. Şuradan ikinci çağırdığım yer sıfırıncı eleman on bir, on üç, altıncı elemana kadar yirmi üçe kadar yazdırdı. Demek ki arkadaşlar ben dizileri, dizileri bir fonksiyon aracılığıyla kullanmam için o fonksiyonun parametresi o dizinin tipinden bir gösterici olmalıdır. Ve arkadaşlar aynı zamanda bakın, aynı zamanda onu göstereceğim. Şu şekilde de kullanılabilir parametre. Onu da yazayım. Ee, bir de şöyle aynısını şöyle yapalım. Bakın show array ne diyelim? Ee, index with index operator diyelim. With index operator. Şuraya bakın. P array'i şu şekilde yazıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da aynen aslında yıldız P array. Başka hiçbir şey değil. Yıldız P array anlamında kullanılıyor. Ve ben bununla çağırıyorum. Bakın. Artık ee, şurayı kapatıyorum. Şurayı kapatayım. Ee, ne diyelim? Index op operatörlü parametre kullanımı Hemen yeniden şurayı alıyorum. Bakın. Şurayı alayım. Şu diziyi alayım. Ve bakın show array with index operatörünü çağıracağım. Neyi atayacağım? Total ve yedi elemanını atayacağım. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde yazdırdı. Yani ben göstericiyi de kullanabilirim. İndeks operatörlü bir parametrede tanımlayabilirim. Bu da aynen yıldız p array demek gibi aynı şeydir. Genelde yazılımcılar buraya bir dizi geçireceği zaman parametreye bu şekilde okunabilirlik açısından indeks operatörünü kullanmaktadır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. E, dizileri, dizileri fonksiyonlara parametre olarak geçirilmesini gördük. Bugünlük bu kadar. Beni